Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere insanın insandan üstünlüğünü ve bu üstünlüğün KURAN'I KERİM çerçevesinde nasıl açıklığa kavuşturulduğunu anlatacağız. İlahi mesajın ışığında bu konuyu derinlemesine ele alacağız. Erkek ve kadın arasındaki hak ve sorumluluk dengesi Bakara suresinin iki yüz yirmi sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Erkeklerin hanımları üzerinde bulunan hakları gibi hanımların da kocaları üzerinde meşru çerçevede hakları vardır. Şu kadar ki erkeklerin onlar üzerindeki hakları bir derece daha fazladır. Bu ayetten anlaşılacağı üzere erkek ve kadın arasında bir denge kurulduğu, ancak erkeğin bir derece üstün kılındığı ifade edilmiştir. Bu üstünlük ailede sorumluluk ve liderlik açısından erkeğe verilen görevlerle ilişkilidir. Benzer şekilde Bakara suresinin iki yüz seksen ikinci ayetinde şahitlik meselesine değinilir. Erkeklerinizden iki kişiyi de tanık tutun. Eğer iki erkek yoksa rızanızla kabul edeceğiniz tanıklardan bir erkek ve iki kadın gerekir. Buradan anlaşılan iki kadının şahitliğinin bir erkeğin şahitliğine denk kabul edildiğidir. Bu hüküm sosyal sorumlulukların paylaşımında kadın ve erkeğin farklı alanlarda yetkinlik göstermesine dair hikmetler taşır. Mal paylaşımı konusuna gelince Nisa suresinin on bir, on birinci ayetinde Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah size çocuklarınız hakkında erkeğe iki kadının payı kadar vermenizi emreder. Bu ayetten de miras hukuku çerçevesinde erkeğe bir derece daha fazla sorumluluk ve pay verilmesi düzenlenir. Üstünlük sadece cinsiyetle sınırlı değildir. KURAN'I Kerim'de üstünlük sadece bireyler arasındaki farklarla değil, aileler ve nesiller arasında da zikredilmiştir. Ali İmran suresinin otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerinde Allah şöyle buyurma, buyurmaktadır. Allah birbirinden gelme nesiller olarak Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini seçip alemlere üstün kıldı. Allah işiten ve bilendir. Bu ayet insanların arasında seçkin aileler ve üstün bireylerin bulunduğunu, ancak bu üstünlüğün tamamen Allah'ın hikmetiyle gerçekleştiğini bize öğretir. Burada üstünlük, sorumluluk ve ilahi görevler açısından bir seçilmişliktir. Sonuç olarak Kur'an'da bahsi geçen üstünlükler sadece biyolojik ya da sosyal bir ayrıcalık değil, hikmet ve adalet doğrultusunda belirlenmiş bir dengeyi yansıtır. Erkek ve kadının, bireylerin ve ailelerin her biri kendine has sorumluluklar ve haklarla donatılmıştır. Bu ilahi dengeye iman ederek hayatımızı sürdürmek, huzur ve adaletin teminatı olacaktır.
Hepimize Rabbimizin hikmet dolu mesajlarını anlayıp hayatımıza rehber kılmamızı nasip etmesi dileğiyle.